Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Üniversite tercihlerinin yapıldığı bir zaman dilimindeyiz. Şu an aileler harıl harıl çocuklarının güya geleceğiyle ilgili en doğru tercihi yapma mücadelesi veriyor. Bu okul mu olsun, bu fakülte mi olsun, bu meslek mi olsun tercihlerini belirleme zamanından geçiyorlar. Bu yüzden fikrimizi soranlar da oluyor. Burada temel hatalar yapılıyor. O temel hataları anlatmak için bu kaydı yapıyoruz. Nedir bu temel hatalar? Öncelikle şunu belirtelim ki sadakayı cariye. Sadakayı cariyenin çeşitleri var. Çeşitleri üzerinde duracak değiliz. Ama sadakayı cariyenin en önemlisi, en mühimi insan, çocuk, gelecek nesiller. Ondan daha mühimi olamaz. Ağaç da bir sadakayı cariyedir. Diğer hayır hasenatlar da sadakayı cariyedirler. Ama hiçbiri bir insandan daha değerli olamaz. O zaman merkeze insan almak durumundayız. Merkez, geleceğimiz dediğimiz çocuklarımızı merkeze almak durumundayız. Tercihlerimizi yaparken çocuğumuzun hangi meslek sahibi olup hangi kazancı yapacağını, hangi statüyü elde edeceğinin üzerinde değil, çocuklarımızı yetiştirirken, tercihlerde bulunurken meslekten önce nasıl bir insan olacaklarını, mümin vasfını taşıyıp taşıyamayacaklarını merkeze almak durumundayız. Bunu yapan insanlar var mı? Elbette var ama ne yazık ki çoğunlukta değiller. Ve okumak denilen şeyin diploma sahibi olmaya indirgendiği bir zaman diliminden geçiyoruz. Kötü zamanlar. Ben gençler konusunda asla ümitsiz birisi değilim. Ümit varım. Hem de iyi bir gelecek bizi bekliyor. Fakat bu geleceğin yakın olması ailelerin davranışlarına bağlı. Uzak olması da ailelerin davranışlarına bağlı. Mühendis olmasını, pilot olmasını, asker olmasını, hukukçu olmasını isteyebilirsiniz bir çocuğunuzun. Bu tabii bir şeydir. Ama asıl istenmesi gereken bunlar değil. Asıl istenmesi gereken çocuğunuzun dünyasını kurtarırken ahiretini kurtarıp kurtaramayacağıdır. Memlekete, insanlığa ve İslam'a hizmet edip edemeyeceği, Kur'an'a hadim olup olamayacağıdır. Dünyaya hakim olup Kur'an'a hadim olamayabilir. O zaman merkeze insan olmayı, Müslüman olmayı, İslam'a hizmet etmeyi almamız lazım. Çocuğunuzun kabiliyeti çok önemli. Bugün insanlar çocuğunun kabiliyetini değil, mesleklerin kazancını ve popülaritesini esas alıyor, merkeze alıyor.
Ve üniversite tercihlerinde yapılan temel hatalardan birisi de hani şu zenginlerin kurduğu meşhur üniversiteler var ya, onların merkeze alınmış olması büyük bir tehlike. Orada seküler zihinli, kendi değerlerine, kendi anne babasının inancına, ailesinin ananeviyle, geleneğine, ananevilerine yabancılaştırılmış bir insan çıkıyor. Üniversiteler genellikle insan formatlama merkezleridir. Sizin çocuklarınızı alırlar, kendi dünya görüşlerinde insan yetiştirip ortalığa salarlar. Sizin çocuklarınız size yabancılaşmış olarak dönerler. Taze bir ağacı düşünün. O ağacı kestiniz, kuruttunuz. Bir sanatkarın veya bir atölyenin, bir cihazın eline verdiniz. Oradan bir şekil çıkarır. Bu şekil güzel de olabilir, çirkin de olabilir. Biri hat yapar, biri heykel yapar. Biri ev yapar, biri bilmem ne yapar. Çünkü o malzeme kimin eline düştüyse oradan onu üretir. İnsan geleceğin en önemli teşbihte hata olmasın malzemesi. Yetiştirilmesi, geliştirilmesi gereken unsuru. Gençler tercihlerini yanlış yapabilirler. Bu tercihlerdeki yanlış yapmanın iki temel, hatta üç temel unsuru var. Aile, devlet ve çevre. Devlet, bugünkü devlet, bütün dünyadaki devletler aşağı yukarı birbirine çok benziyorlar ve bilimi din haline getirmiş durumdalar. Bilim deyince bütün eleştiri alanları kapatılıyor. O diyorsa doğrudur. Haşa Allah diyorsa doğru mudur değil midir diye şüpheye düşenler veya Müslümanlar şüpheye düşerken Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini sorgulayanlar, İmam-ı Azam'ı sorgulayanlar, İmam-ı Gazali'yi sorgulayanlar, ama bilim deyince kim olduğunu tanımadığı, hangi inançtan, hangi kültürden, hangi bilmem ne yapıya hizmet ettiğini bilmediği adamın sözlerini, makalesini merkeze alıp ona tapınıyorlar. Oysa bilim tapılacak bir şey değil, istifade edilecek bir araçtır. Bilim bugün ak dediğine yarın kara diyebilir. Bugün kara dediğine yarın ak diyebilir. Geçmişte tereyağı zararlı yemeyin diyordu, şimdi yiyin diyorlar. Niye? Mızrak çuvala sığmadığı için yiyin diyorlar. Yoksa tereyağını çok arzu ettiklerinden değil. Yumurta yemeyin diyorlardı, şimdi yumurta yiyin diyorlar. Yine mızrak çuvala sığmıyor. Bilim böyle bir şey. Bilime karşı mı duruyorsunuz? Şöyle geçin bu numaraları. Bilim dediğiniz şey insanlığın ortak bilgi birikimidir.
Merkezinde Müslümanlar vardır. Sıfırı icat etmeden Müslümanlar 10. asırda sıfırı keşfetmeden önce Batı neyle yazabiliyordu 10 rakamını, 100 rakamını, milyon rakamını yazamıyordu. Rome rakamı dediğiniz rakamların sıfırı var mı? Hala yok. Sıfırı yok. Onun için kendileri kullanmıyorlar. Neyi kullanıyorlar? Bugün bizim Türkiye'de de kullanılan, Batı'da da kullanılan rakamlar Arap sayılarıdır. Müslümanların sayılarıdır. Arapların kullandığı da Arap sayılardır. Doğu Arap, Batı Arap rakamları diye ikiye ayrılır. Biraz Hint kökenli olduğunu iddia edenler varsa da her ikisi de Arap rakamlarıdır. Bugün bütün dünya Arap rakamlarını kullanıyor. Araplar da her ikisini birden kullanıyorlar. Peki matematik, fizik, kimya şu bu. 8. 9. 10. 11. 12. asırlara bakın. Dünyada Müslümanlardan başka bu hususta çalışan neredeyse kimse yok. Zirveyiz. Bugün şu kamerayı çektiğimiz kameranın objektifini keşfeden bir Müslüman. Hani meşhur bir bilgisayar markası var, bilgi teknolojiler markası var. İsmini zikretmeyeyim. İki harfle, iki ortağın ilk isimlerin ilk harfiyle zikredilir. O şahsın 2000 yılında, o şirketin 2000 yılında kadın bir genel müdürü, CEO diyorlar ya, genel müdürü var. O genel müdür bir konuşma yapıyor 12 11 Eylül hadiselerinden sonra. Diyorlar ki diyor ki Müslümanlar keşfettikleri şeylere bizim gibi patent alsalardı bugün biz hiçbir şey yapamaz durumda olurduk. Çünkü bugün teknoloji dediğiniz şeylerin tamamının temelini Müslüman kaşifler, Müslüman ilim adamları attı diyor. Onun için Müslümanları küçümseyerek bir yere varamazsınız diyor. Önemli bir tespittir. Gelelim biz kendi eğitim meselemize yine. Eğitim dediğiniz şey bir terbiye aracına dönüşmüş durumda. Nasıl bir terbiye? İnsanca ve Müslümanca bir ahlak üzerine inşa edilmiş bir terbiye değil. Sekülerizm üzerine, bilim tapıcılığı üzerine kurulmuş bir terbiye. Üniversite birinci sınıfa giden bir çocuğa bakıyorsunuz. O lise talebesi olmaktan çıkmış başka bir ilim adamı, bilim adamı formuna girmiş. Üniversiteyi bitirince her şeyi bilen adam numarasına giriyor.
Hangi dala giderseniz gidin böyle. Bunların istisnaları var. Nasıl var biliyor musunuz? Üretim hataları. Hani bir sanayi tesisinde bir üretim yapılır. Arada arızalılar çıkar, onları ayırırlar. İşte bugün üniversitelerin arızalı üretimleri insanlığı kurtaracak olanlardır. Zulmün, işkencenin her evini geliştiren akademidir. Köydeki çoban geliştirmiyor bunları. Herkesin de okuması gerektiği gibi bir hastalık var. 4 artı 4 artı 4 artı 4 şeklinde gelen bir eğitim sistemi var Türkiye'de. Yani 20 yıl okuyorsunuz. 20 yıl okumaya size mecbur ediyorlar. Bitirdiğiniz zaman ne oluyorsunuz? Kocaman bir hiç. 16 yaşında başhekimlik rütbesini almış Müslüman hekimler var tarihte. 16 yaşında. Siz bugün 16 yaşında daha ortaokulu yeni bitirtiyorsunuz çocuğa. Zamanını çalmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Okuma istidadı olmayanları da okutuyorsunuz. Liseyi bitirtiyorsunuz zoraki çocuklara. Bitirince ya askerlik, ya amelelik, ya üniversite. Hepsini üniversiteye de alamıyorsunuz. Lise mezunu mesleksiz insan üretiyorsunuz. Sanayilere vasıfsız, asgari ücretli köleler üretiyorsunuz. Oysa bu çocuk berber çırağı olabilirdi. Elektronikçi çırağı olabilirdi. Başka mesleklerde çıraklık, kalfalık yapabilirdi. Çünkü istidadı bu yöndeydi. Yarın biz üniversite mezunlarının hiçbir kıymeti harbiyesi olmadığı bir zamana doğru giriyoruz. Girdik aslında. Şimdi yüksek lisans, doktora. Kamu çalışanları yapıyor, özeldekiler yapıyor. Herkes yüksek lisans, doktora yapıyor. Marifet mi? Değil. Marifet ne? İyi bir Müslüman olmak, mesleğinizin fıkhını bilmek, o meslekte siz zirve durumda olmanız veya olmaya çalışmanız, çabalamanız. Size dayatılan bilginin hakikat mi, ifsat bilgisi mi olduğunu muhakeme edebilecek kabiliyete sahip olmanız. Bu bir keramet değildir. Bu mucize de değildir. Beşerin kendi gayretiyle elde edebileceği şeydir. Ama siz üniversitede öğretilen bilgiyi mutlak bilgi olarak öğretirseniz, çocuğa bunun yanlışlığı konusunda bilgi vermezseniz, o da öğrendiği ziraat bilgisini, öğrendiği hukuk bilgisini, öğrendiği tıp bilgisini, öğrendiği kimya bilgisini, öğrendiği gıda bilgisini yegane doğru olarak görür, algılar ve öyle dayatırsa, Ne sünnetten, ne Kur'an'dan, ne İslam fıkhından bir haber, ne İslam ahlakından nasipdar olmadan yetiştirilmişse, o sizin için sadakayı cariye değil, dünyasını belki mamur etmiş, ahiretini heba etmiş, dünya vasıfları şöyle böyle yerine gelmiş ama ahirette siz mezara gittiğiniz zaman arkanızdan Fatiha okumayacak, rahmet okumayacak, amel defterinizin yine açık kalacak ama hasene değil de seyyiye yazdıracak, kötü amel yazdıracak çocuklar yetiştiriyorsanız bırakın cahil kalsınlar. Bırakın ümmi kalsınlar. O zaman hiç olmazsa ifsat yapmazlar. Zararları insanlığa değil belki sadece kendilerine olur. Veya hiç kimseye zararları olmaz, aksine faydaları olur. Bugün irfanı kaybettik. Bakın hikmet, basiret ve ferasetten falan söz etmiyorum. İrfanı kaybettik. Koca koca bilgi, irfan yok. Çok servet var, statü var, yok. Bilgi yok. İnsanlar isimlerinin önündeki unvanlarla hatırlanılıyorsa orada insanlık değil meslek ön plana çıkmıştır. Akademik titrler üniversitede meslek sahibi olduğunuz statünüzü belirleyen şeylerdir. Üniversite intisabınız bittiği zaman biter. Bu siyaset içinde, bürokrasi içinde geçerli. Biz üniversite tercihlerimizi yaparken hangi okula gönderiyoruzdan çok seçeceğimiz meslek ve o seçeceğimiz, tercih edeceğimiz üniversitedeki dersi verecek hocalar kimler? Benim çocuğumu nasıl yetiştirecek? Ne yapacak? Hangi bilgiyle donatacak ya da hangi bilgisizlikle diploma sahibi yapacak? İnancını mı çalacak? Değerlerini mi örseleyecek? Onu insanca mı yetiştirecek? Müslümanca mı yetiştirecek? Bunu dert edinmeyen aileler yığınla, bunu dert edinmeyen, bu konuda dert sahibi olmayan sayısız aile var. İşte bu yüzdendir ki Gelin hepiniz. Geç kalmadınız. Dertlenin. Gelmekte olan nesliniz için dertlenin. Şu an üniversite tercihi yapanlar için dertlenin. Paranız çok olabilir. Tutturamazsa bir özel üniversitede parayla okutturabilirsiniz. Buna gücünüz yetiyor olabilir. Maddi gücünüz yetiyor olabilir. Ama hem çocuğunuza ihanet ediyorsunuz, hem geleceğinize ihanet ediyorsunuz, hem memlekete ihanet ediyorsunuz, hem insanlığa ihanet ediyorsunuz. Ve hesabını veremeyeceğiz. Hep birlikte. Herkes. Türkiye'nin aklını başına alması lazım. Bu eğitim sistemini tepeden tırnağa değiştirmek zorundayız. Yama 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 her tarafı yamaya dönüştü. Hani anayasanın 82 anayasasının her tarafı bilmem ne diyorlar ya. Eğitim sistemi ondan da berbat. 150 yıldır yamamadık, parçalamadık yerini bırakmadılar. Ortada sistem denilen bir şey yok. Bakan değişiyor, sistem değişiyor. Böyle bir şey olmaz. Üniversiteyi bitirdiğiniz çocuklar öğretmen oluyorlar. Gerçekten öğretmen vasfını taşıyorlar mı bunlar? Taşıyanları tenzih ederiz. Öpüp başımıza tac ederiz. Ama gerçekten hepsi taşıyorlar mı? Sizin çocuğunuzu kime emanet ettiğiniz sadece paranızla mı ilişkili bir şey? Temel meselelerimiz üzerinde topluca eğilmediğimiz müddetçe hata ederiz. Benim çocuğum çok kitap okuyor. Marifet mi bu çok kitap okumak? İnsan kitabı değil, kitabın yazarını okur. Yazar oradan kendinden bir ruh üfler. Söz büyüdür, yazı büyüdür, çocuğunuzu büyüler. Kimi okuttuğunuz önemlidir. Adam gibi adamların kitaplarını okutacaksınız ki sizin çocuğunuz da adam olsun. Önüne geleni değil. Okusun da ne okursa okusun. Hayır. Asla. Ne okusun efendim, o zaman bir şey söyle. Böyle bir şey söylenmez. Toptancılık yanlış bir şeydir. İnsan merkezli düşüneceksiniz. Şahıs merkezli. Yani modern tıp ne yapıyor? Hastalığı önceliyor, hastayı değil. O yüzden hata ediyor. Veya kasıtla bunu yapıyor. Bugün de bütünü değil, sadece o okuyacak olan çocuğu merkeze alacaksınız. Hangi bilgileri eksik, hangileri tam, hangilerinin tamamlanması gerekir. Akaid mi eksik? Usul mü eksik? Usul eksikse esasa geçemezsiniz zaten. Yani bu temel meseleleri konuşmadan, o çocuğu anlamadan bir şey yapamayız. Bana da yazıyorlar, bu fakire de yazıyorlar. Hocam ne okuyalım diyorlar. Bir, ben hoca değilim. İki, ya sizi tanımıyorum kardeşler. Nasıl size tavsiyede bulunuyorum? Birikiminizi bilmiyorum. Ne biliyorsunuz, ne bilmiyorsunuz bilmiyorum. Size nasıl tavsiyede bulunabilirim ki?
Şu konudaki kitap listesi. Böyle bir şey de olmaz. Çünkü istifade ettiğiniz her kitap kaliteli değildir. Bazen onu eleştirmek için istifade edersiniz. Bazen onun içindeki bir cümleden hareketle ilham alarak yola çıkarsınız. Ama temelde mutlaka bir akaid, ehl-i sünnet akaidi kitabı okuyacaksınız. Bunu okumadan çocuğunuzu üniversiteye gönderiyorsanız vay haline. Bunu okutmadan, bir ilmihal okutmadan çocuğunuzu bir yere gönderiyorsanız vay haline. Siyer öğretmiyorsanız, çocuğunuza peygamberini tanıtmıyorsanız vay haline. Çocuğunuza İslam ahlakıyla ahlaklandırmıyorsanız, onunla bezeyip yoğurmuyorsanız vay o neslin haline. İşte bu yüzden bu temel meselelere değinme zarureti hasıl oldu. İster asker olun, ister polis olun, ister kaymakam olun, ister bürokrat olun, ister siyasetçi olun, ister mühendis olun, mimar olun. Mimar olmak, betonlarla, çeliklerle bina örmekse herkes yapar bunu. Mimar olmak, şehrin felsefesini oluşturmaktır. Mimar olmak, bir zihin dünyasının gelişmişliğinin göstergesidir. O bir ahlakla mücehhez değilse, donanmamışsa o mimar, işte bugünkü şehirler ortaya çıkar. Taşa düşmanlık ederseniz, ahşaba düşmanlık ederseniz, beton aşığı insanı zehirleyen binalar üretirsiniz. Evet, makyajlı estetik şeyler yapıyor olabilirsiniz. Estetik görünüm. Ama o estetik modern estetik. Değerlerden yoksun, mahrum estetik. Geçmişte sade binaların verdiği ihtişamı, onların huzurunu bugün neyle donatırsanız donatın hiçbir binada yakalayamıyorsunuz. Çünkü burada bir temel mesele var. Diyorlar ki ekmek bozuldu, insan bozuldu. Hayır. İnsan bozulduğu için ekmek dahil her şey bozuldu. İnsanı düzeltirseniz her şeyi düzeltirsiniz. İnsanı düzeltmeden hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Dertleneceğiz. Gelecekle dertleneceğiz. Geleceğe dert edinmeyenler, şu anı kurtarmaya çalışanlar, güzel bir kızla oğlum evlensin diyorlar, kızım zengin yakışıklı biriyle, statü sahibi biriyle evlensin diyenler, kızım ayaklar üstünde dursun, oğlum bilmem ne olsun diyenler. Dünyanızda, ahiretinizde berbat ediyorsunuz. Benim kızım salih bir adamla, benim oğlum saliha bir kadınla evlensin, iyi bir nesil yetiştirsinler. Benim yapamadığımı yapsınlar, benden daha iyisini yapsınlar. Benim torunlarım, benim çocuklarımdan çok daha iyi olsun.
Varsın dar gelirli olsunlar. Keşke zengin olsunlar. Bu başka bir şey. Ama buradan hareket ettiğiniz zaman meseleleri çözeceğiz. Buradan hareket etmediğimiz zamansa gelecek yok. Gelecek olan gelecek iyi bir gelecek olmayacak. Geleceği görmek için kahinlik yapmanıza, bilmem neler öğrenmenize gerek yok. Topluma bakın, çarşı pazara bakın, gelecek hakkında kanaat seyredersiniz. Ben bütün bu açmazlarımıza, sıkıntılarımıza rağmen iyi bir neslin geldiği kanaatindeyim. Başta da söylemiştim. Bu gelecek neslin hızı ne olacak? Biz görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Bizden 100 yıl sonra mı iyi bir gelecek olacak? 10 yıl, 20 yıl ya da bizim ihtiyarlığımızda mı olacak? Temel mesele bu. Bu da bizim elimizde. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.